MasterChef'te son gruptan, yani 4. gruptan ana kadroya katılan ilk isim kim oldu? MasterChef 2025 sezonunda ana kadroya dahil olan 16. isim bakın kim? Danilo Şef neden bu kadar sinirlendi? Ortalık bayağı bir karışacak gibi görünüyor. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef bu sezona tam gaz başladı. Aslında ilk başlarda reytingler yerlerde sürünse bile yavaş yavaş insanlar alışıyor ve MasterChef'i tekrardan izlemeye başladılar. Fakat çoğu MasterChef severin aşırı derecede sinirlendiği bir konu var. O da son isimlerin açıklanması ve anlamsız uzun reklamlar. Herkes bilir ki ana kadroya girecek olan yarışmacıya şefler yemeğini tam 23.50 gibi tadarlar. Ve tam karar vereceklerken bir fragman, daha doğrusu reklamlara girer. Ondan sonra biz 10 dakika bekleriz, 15 dakika, 20, 25, bazen 30-35 dakika kadar reklamlar oluyor. Bu da gerçekten artık işin suyunu çıkartıyor. MasterChef 23.45 gibi reklama girer. Ondan sonra biz kimin ana kadroya seçileceğini ya da o hafta kimin eleneceğini, kaptanlığı kimin kazandığı gibi detayları öğrenebilmek için tam 35 dakika reklam izlemek zorundayız. Bu da çoğu MasterChef severi gerçekten çok sinirlendiriyor. Ve üstüne üstelik 35 dakika beklediğimiz yetmezmiş gibi tam 6 dakika boyunca şefler bu hafta kazanan isim şu olacak gibi olayı o kadar uzatıyorlar ki sakız gibi çekiştirip duruyorlar. Yani o kadar reklam bekliyoruz. Ardından tam kim kazandı diye öğrenecekken şefler onu uzata uzata, uzata uzata bize 5-6 dakikada söylüyorlar. Ve çoğu MasterChef sever bu yüzden MasterChef'i sadece YouTube'dan takip etmeye başladı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te 4. gruptan ana kadroya katılan ilk, yani ana kadroya katılan 16. ismi öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.